Deprem dalgaları binaları nasıl etkiler ve neden binalar sağlam zemine oturmalıdır? Şimdi deprem oluştuğu zaman önce P, primary dalgalar, sonra secondary dalgalar oluşur. Bunlar gövde dalgalarıdır. Özellikle S dalgası daha yıkıcıdır ama asıl yıkıcı olan binalar için yüzey dalgalarıdır. Yüzey dalgaları da Rayleigh ve Love dalgalarıdır. Bunlar yüzey dalgaları ulaştığı zaman binada tahribatlar oluşturmaktadır. Neden sağlam zemine oturmalıdır? Şimdi sağlam bir zemin bu dalgaları iletebilir. Yani o dalgalar sağlam bir zeminden hasar vermeden geçebilir, gidebilir, oradan uzaklaşabilir. Şimdi örneğin sert bir malzemeye bir ucuna kulağımızı koyalım, diğer ucundan elimizle tak diye vuralım. O ses direkt kulağımıza gelir. Yani o dalgayı bize iletir. Ama diyelim ki bir toprak düşünelim. Toprağın yine aynı mesafeden kulağınızı koyup diğer taraftan vurduğunuz zaman sesi o kadar iletemez. Bu enerjiyi iletememesi, aktaramaması, transfer edememesi de orada hasarlara yol açar. Orada zeminde istenmeyen oturmalara, istenmeyen kalıcı deformasyonlara yol açar. Bu da binalarımızda deprem dalgalarının daha çok hissedilmesini, depremin daha çok hissedilmesini sağlar. Binamız toprak üzerine oturuyorsa, yani kaya değil de toprak üzerine oturuyorsa bir diğer sorun da, önemli bir sorun da deprem açısından baktığımız zaman sıvılaşmadır. Yeraltı suyunun yükselmesiyle beraber zeminin, binanın oturduğu, temelin oturduğu zemindeki su içeriğinin artmasıyla birlikte sıvılaşma yaşanabiliyor ve bu sıvılaşma olduğu zaman da binalarımız devrilebiliyor. Çünkü zemin artık binayı ne yapıyor? Taşıyamıyor. Kaya zeminlerinde, kaya ortamlarında, daha doğrusu kaya kütlelerinde diyelim, zaten normalde statik yüklere karşı olan direnci de, mukavemeti de daha yüksek. Aynı zamanda dinamik etkilere karşı da dirençleri daha sağlam. Çünkü deprem dalgalarıyla beraber böyle hemen kolayca kalıcı deformasyona girmiyorlar. Özellikle sağlam kaya kütleleri ise. Bir de kaya kütlelerini de tabii kendi arasında düşünmek lazım. Yani mesela bir bina kayaya oturuyor dediğimiz zaman o kayanın çok farklı özelliklere sahip olabileceğini düşünmemiz lazım. Yani bütün kayalar tabii ki aynı değil. Altere kayalar var, bozulmakta olan kayalar, bozulmuş kayalar var. Yani iyi kalite kaya kütleleri var, zayıf kaya kütleleri var. Bu anlamda kaya kütlesinin de iyi kaya kütlesi olması, sağlam kaya kütlesi olması önemli. Örneğin kaya kütle puanlama sistemlerinde işte kaya kütleler sınıflandırılır. İşte RMR örneğin gibi ya da GSI gibi farklı sınıflama sistemlerine göre baktığımız zaman orada iyi kaya kütleleri ile zayıf kaya kütleleri arasında da mukavemet farklarının oldukça yüksek olduğunu, dolayısıyla bütün kayaların da hepsinin de çok güvenilir olmadığını, bazı zayıf, özellikle bozuk kaya kütlelerinin de yine zemin mekanik özelliklerinin dikkate alınarak temellerin tasarlanması zaten gerektiğini söyleyebiliriz. Bu videoda çok teknik konulara girmiyorum. Günümüzde yakın zamanda yaşanan büyük bir deprem faciası olması sebebiyle insanların merak ettiği konular içerisine girdi şu an. Güncel konular içerisine girdi. Şu an herkes televizyonlarda, işte inşaat mühendisliği bölümlerinde, jeoloji mühendisliği bölümlerinde görevli hocaların açıklamalarını dinliyor. Çünkü merak ediyor. Şu an güncel bir merak var. Dolayısıyla ben de bu videoda çok teknik konulara girip boğmadan daha anlaşılır, herkes tarafından bir video hazırlama niyeti içerisindeyim. Kendi yaşadığım şehir Giresun. Bu bölgenin depremselliği açısından merak edilenler olabilir. Yani Giresun, Ordu, mesela bu bölgede yaşayan bizim vatandaşlarımız, bu bölgenin depremselliği nedir? Bir kere <clears throat> şöyle söyleyeyim. Giresun kendi içerisinde tabii ki çok farklı depremsellik özellikleri gösteriyor. Ordu da mesela aynı şekilde. Yani şehrin güney ilçeleri daha depremselliği yüksekken denize yakın kısımlarda depremsellik düşüyor. Ancak şuna dikkat edilmesi gerekiyor. Sahilde de sahil kısımda oluşan yerleşimlerinde de alüvyon üzerine kurulan binalar, şehirleşmeler var. Bu bölgede zeminin taşıma kapasitesinin düşük olacağı, az önce bahsetmiş olduğum sıvılaşma riskinin düşük olacağı, sağlam kayanın derinde olduğu için bina temellerinin sağlam kayadan uzakta olduğu ve binaların zayıf zemine oturduğunu söylemek mümkün. Dolayısıyla sahil kısmının depremden daha az etkileneceğini söylememiz çok mümkün değil. Bu şuna bağlı. Bu sahil kısmının neresinde olduğuna bağlı binanın. Yamaçlardaysa, kaya bir zemine oturduysa, iyi bir kaya bir zemindeyse o zaman depremi hissetmiyor bile. Mesela Hangi deprem açısından konuştum? En son yaşanan Kahramanmaraş merkezli 6 Şubat tarihli depremde ev temelleri kayanın üzerinde olan kişiler depremi hissetmedi bile. Ama mesela Giresun'un Teyyaredüzü mahallesi vardır. Teyyaredüzü'nde o düzlük alüvyon toprak üzerine inşa edilen binalarda bütün oradaki herkesin tedirgin olduğu ve depremi, titreşimleri hissettiğini söyleyebilirim fazlasıyla. Tedirgin olduğunu söyleyebilirim. Bu da işte zeminden kaynaklı. Çünkü binanın sağlam bir zemine oturmadığı zaman siz o titreşimler binaya daha çok yansır. O salınım hareketlerini daha çok hissedersiniz, binadaki salınım hareketlerini. Diyorlar ki kazık temeller. Yani şimdi denizin kenarında doğal olarak dolmuş bir zemin, yani zamanla işte akarsuların etkisi taşınan, dolmuş düzlükler. Ne var burada? Bir toprak ve altı ıslak. Deniz seviyesinde, deniz seviyesinin çok yakınlarında olan bu düzlük yerleşimlerde ne oluyor? Yer altında su var. Zaten zeminde su var ve sağlam bir zemin de yok ve bir de su var ekstradan. Şimdi buraya ne yapıyor? Ne yapılıyor işte binalar? Yüksek katlı binalar yapılıyor. Bence izin verilmemeli. Ya bu örneği Giresun üzerinden veriyorum ama bu gibi konular Türkiye'nin farklı yerlerinde de var. Yani bu tip yerlerde yüksek katlı binalara bence izin verilmemeli. Ne yapılıyor? Kazık temel yapıyorlar. Diyorlar ki müteahhitler biz kazık temel yapıyoruz, çok güçlü. Güzel ama şu var. Yani o kazık temeli bir kere o sulu zeminde imalatı oldukça iyi işçilik gerektiriyor. Oldukça spesifik uygulama detayları gerektiriyor. İkincisi o kazığı çok iyi bir şekilde yapsanız bile, imal etseniz bile o kazık su içerisinde kaldığı için zaman içerisinde betonun bozulması, demirin paslanması sorunuyla karşılaşılıyor. Bu anlamda çok iyi malzeme kullanılması lazım. Yani paslanmaya karşı da dirençli donatılar, işte su geçirim özelliği düşürülmüş betonlar, özel katkılar, kimyasal katkılar, bunlara dikkat edilmesi gerekiyor. Ama yine de her koşulda suyun içerisinde duran kazıkların çok uzun yıllarca verimli bir şekilde hizmet edebilemeyeceğini göz önüne almak gerekir. Şehirleşmeyi planlarken sağlam zeminler tercih edilmelidir. Edilmemesi durumunda da bunun olumsuz etkilerini çok yakın zamanda yaşadık ülke olarak. <clears throat> Giresun Kuzey Anadolu fay hattına yakın olmakla beraber Hemen yakınında olmayan, uzaktaki olan bir Doğu Anadolu fayındaki bir hareketten dahi etkilendi. Biz bazı incelemelerimizi gördük ki bazı Giresun'daki binaların kirişlerinde mesela taşıyıcıların, taşıyıcı sistem elemanlarında kılcal çatlaklar oluştuğunu gördük. Son depremden dolayı. Dolayısıyla deprem burayı etkiledi. Kaldı ki Kuzey Anadolu fay hattındaki bir hareket olması durumunda Giresun, Ordu gibi illerimizde çok daha büyük hasarlar oluşabilir. Dolayısıyla deprem konusunda her zaman için dikkatli olması gerekiyor. Yani bu bölgedeki yaşayan insanların. <clears throat> Tarihte de baktığımız zaman Kuzey Anadolu fay hattındaki depremlerden dolayı da Giresun'da ağır hasarların daha yaşandığını biliyoruz. Dolayısıyla Giresun'un insanları, Ordu insanları, hep Giresun Ordu üzerinden bahsediyorum ama yani fay hatlarına hemen yakında olmayan şehirler diyelim. Çok da rahat olmasınlar. Çünkü o fay hatlarından mesela çok uzakta olan şehirler bile eğer binanız sağlam değilse çok kötü yönde etkilenebiliyor. Örneğin Doğu Anadolu fay hattından fay hattındaki bir hareketten dolayı bizim ta Karadeniz'in sahil kısmındaki binalarda çatlaklar oluştu. Biz bunu o kılcal çatlaklar oluştuğunu gördük. Dolayısıyla Türkiye'nin her tarafı aslında depreme karşı tedbirli olmalı. Ev alırken buna göre ev seçmeliyiz. Oturacağımız evleri buna göre seçmeliyiz. Deprem dirençli konutlarda oturmak konusunda dikkat etmeliyiz. Konutların da bir ömrü vardır. Betonarme binaların bir ömrü vardır. 50 yıl mesela. Oradaki ortama göre değişir. Bir süre sonra o betonlar zarar görür, demirler paslanır. Dolayısıyla ve bu eski evler yeni deprem yönetmeliğine göre yapılmadığı için de zaten bir takım eksiklikleri olması kuvvetle muhtemel. Dolayısıyla eski binaların artık kentsel dönüşümle yenilenmesi, yerine yeni binalarda ikamet edilmesinin önemli olduğunu düşünüyorum. Ancak eski binalarında sahipleri, o daire sahipleri kentsel dönüşüme karşı direnç gösteriyorlar. Birçok zaman tartışmalar oluyor vesaire. İşte diyor ki benim evim 150 metrekare, müteahhit ona ev veriyor 70 metrekare, kabul etmiyor. Ya niye kabul etmiyorsunuz? Şundan bir kere şunun farkında olmak gerekiyor. Ya sizin ev bir araba gibidir. Hani eskir. Bir şey eskidiği zaman değer kaybeder. Sizin şu an eviniz 50 yıllık bir betonarme binada oturuyorsanız onun 150 metrekare karşılığında size para vermeden üzerine hiçbir müteahhit aynı metrekarede sıfır daire vermez. Çünkü sıfır daire eski daireye göre daha değerlidir. Siz oradaki farkı vermeniz gerekir. Dolayısıyla ben 150 metrekare bir evim var, betonarme binada oturuyorum. Benim şu an 150 metrekare sıfır bir eve geçme hakkım var gibi bir şey hak yok. Öyle bir hak yok. Çünkü bu ev eskiyen bir evdir. Eskiyen bir yapıdır. Eskir ve yerine yenisini almaya kalktığınız zaman üzerine para vermeniz gerekir.
Dolayısıyla anlaşma yapılırken ev sahiplerinin de bu konuda yapıcı tarafta olmaları ve eski binaların, tüm Türkiye'deki eski binaların özellikle 40 yaşındaki ve üzerindeki eski betonarme binalarında bence hızlı bir şekilde tabii ki incelenerek, bütün binalar için ezbere konuşmayalım ama binalar tabii ki incelenerek gerekiyorsa acilen kentsel dönüşüm kapsamında binaların yıkılıp yerine yeni ve güvenilir, daha güvenilir binaların inşa edilmesinin çok önemli olduğunu görüyoruz. Bu son yaşadığımız depremde de bunu gördük. Depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımız için, depremde hayatını kaybeden insanlar için Allah'tan rahmet diliyorum. Geride kalan yakınları için sabırlar diliyorum. Bütün ülkemize başsağlığı diliyorum. Zor bir süreç, çok büyük bir deprem, çok büyük iki deprem ve büyük bir yıkım gerçekleşti. Binalarımızın sağlıklı olmasının önemini bir kere daha anladık. Depremle yaşamamız gerektiğini, depreme karşı her zaman bilinçli ve tedbirli olmamız gerektiğini, ülkemizin bir deprem ülkesi olduğunu unutmamamız gerektiğini bir kez daha gördük. Başımız sağ olsun ülkem, başımız sağ olsun Türkiye'm. Üzgünüz. Umarım böyle büyük felaketler ülkemizde bir daha yaşanmaz. Ama biz her zaman için tedbirli olmamız gerekir. Çünkü depremler her zaman olabilir.